Make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot.
Bir roket deneyeceğim oraya. Düştü. İşte bu. Tamam. Aa, iki kişi. Bitti orası. Mansiyona atlayalım. Oradan prison vesaire sırayla saldırarak gideriz.
Watch out!
Bot geldi herhalde bende. Yine kör olduğumuz bir sprey.
Yani vasatın üstü.
Helikopter, helikopter.
Helikopter, helikopter.
Ağzına bak, kilimi çaldı bak. Odaklayanım yok ki. Lan ya. Tamam, bot bende. Geri geliyorlar, kaç.
Marked a location.
Bu kilimi çaldırmayayım abi. Hadi bunu ye. Yedin. Dikkat et, orada biri var. Diğeri uzakta. Şurada ağacın orada.
Marked a location.
Roket deneyeceğim ona. Sen gösterme. Roket deneyeyim. Hadi düş. Hadi düş. Tamam gel ben. Neyse ben geliyorum sana. O bayıldı. Botlar bizim killeri çalıyor. Şurada canımı basayım.
Orada ağacın arkasında görebiliyorum. Onu roketle zevkle öldürdü. Lan roketle öldürene kadar kendi gitti. Arkadaşları gelir mi? Onların lootunu alsak mı? Gel. Biri var. Bir üst katta. Bir üstte.
İşte geliyor özel harekat.
Botmuş. Tamam. Birini gördüm. Büyük eve iner misin? Büyük eve iner misin? Çatıya inmen gerekiyor ama. Buraya geliyorlar. Aldım ben buradan bir kişi. Sen iyi misin? Kaç, yukarıda biri var. Bizim helikopter gitti.
Watch out!
Yukarıdaki evde, tamam. Aa, öldürdün mü? Kim bayılttı seni? Yine kör olduğum bir sprey geldi. dört x takılıymış. School'a gidelim bence. Toki'ye.
A few moments later.
Kastı, çok kastı. Tepede kal. Tepede kal. Tamam. Birileri var. Tamam, orada var biri zaten School'da da. Toki'den de biri sıktı.
Helikopterlerini alacağım onların. En azından bir yere kaçamasınlar bence. Güzel. Biz buradan arkalanır mıyız? Bir olasılık. Sol tarafa kaçtı. Bir roket deneyeceğim oraya. Düştü. İşte bu. Aldık onu. Ama bitiremedim. Görüyorsan bitir. Tamam. Aa, iki kişi. Bitti orası. Helikopter.
Marked a location.
Bir tane roket yedirdim. O arkadan geldi. Arka arka.
Marked a location. Marked a location.
Kalabalık bunlar.
Marked a location.
Aşağıdakiler sıkıyor onları da ben öldüm her türlü. Solda. Orası bitti sanırım.
Aynen onun içinde. Neyse sağlık olsun. En azından iyi çıktı. Güzeldi. Bu videoda böyle olsun.